iki bin yirmi dört yılında en çok kazanan kişiler listesi açıklandı. Bu yıl teknoloji ve spor dünyası öne çıkıyor. İlk sırada Elon Musk var. Musk, iki yüz elli milyar dolarla zirvede. Tesla ve SpaceX sayesinde bu serveti elde etti. İkinci sırada Bernard Arnault yer alıyor. Lüks moda markası L V M H ile iki yüz yirmi milyar dolara ulaştı. Üçüncü sırada ise Jeff Bezos var. Amazon'un kurucusu yüz elli milyar dolarlık servetiyle dikkat çekiyor. Spor dünyasında da büyük kazançlar var. Lionel Messi, futbolun en çok kazananı oldu. yüz otuz milyon dolarlık geliriyle dikkat çekiyor. LeBron James, basketbolda yüz milyon dolarlık kazanç sağladı. Bu rakamlar gerçekten şaşırtıcı. Peki, bu kişiler bu kadar yüksek kazançları nasıl elde ediyor? Yenilikçi fikirlerle, büyük yatırımlarla ve sıkı çalışmayla. iki bin yirmi beş yılı bu isimlerin nasıl daha da yükseklere tırmandığını görmek için heyecan verici bir yıl olacak. Servetleri sadece rakamlardan ibaret değil, aynı zamanda ilham verici başarı hikayeleri. Bu başarıların ardındaki sırları keşfetmek için sabırsızlanıyoruz.